Bugün sadece birkaç dakika içerisinde YouTube'a güzel bir şekilde nasıl küçük resim ayarlayabilirsiniz onu göstereceğim. YouTube küçük resmi gerçekten çok önemli. Videonun içeriğinden çok küçük resim ile izleyiciyi videoya çekmeniz gerekiyor. Bunu da Canva ile göstereceğim. Şu an benim kullanmış olduğum farklı resim düzenleme programları var. Ancak Canva gerçekten farklı bir program kullanmaya yöneltmeden basit bir şekilde şablon hazırlamanıza olanak tanıyor. Hatta sadece YouTube küçük resim değil, belge, sunum, video gibi birçok şeyinizi buradan yapabilirsiniz. Şimdi ilk olarak uygulamaya girdiğiniz zaman buradan içerik kısmına YouTube küçük resim yazarak, zaten bende şurada görünüyor, YouTube küçük resme bastım. Buradan bastığım zaman gördüğünüz gibi bana beyaz bir boş şablon geldi. Şimdi bu boş şablon geldiğinde zaten YouTube küçük resim dediğim için bana burada bir sürü önceden hazırlanmış ayarlarda şablonlar gösteriyor. İsterseniz buradan hazır bir tanesini şuraya çekip bunlar üzerinde düzenlemeler de yapabilirsiniz. Veya mesela bir şeyin nasıl çalıştığını anlatıyorsunuzdur. Şuradan bunu delete tuşuna basarak silersiniz. Videoda anlattığınız şeyin fotoğrafını getirip buraya atarsınız ve bu şekilde sadece birkaç dakika içerisinde hazırlamış olursunuz küçük resminizi. Ancak biz bugün sıfırdan ayarlama yapacağız. Şöyle şunları şuradan silelim. Şimdi şablonumuz boş. Tasarım kısmında zaten hazır şablonlar var. Bileşenlerimiz var. Bugün her şeyi buradan hazır bir şekilde kullanacağız. Şimdi diyelim ki bir bilgisayar incelemesi yapıyorsunuz. Şu an kanalımda da aktif olan zaten Casper Excalibur laptop incelemesi yaptığım bir videom vardı. Onun kapak fotoğrafını buradan aynısını hazırlayalım. Zaten o kapak fotoğrafını buradan hazırlamıştım. Şimdi ben masa üstüne fotoğrafları ayarladım. Şimdi laptop incelemesi yapacağım için öncelikle markaya yönelik bir arka plana güzel bir resim atıyorum. Şuraya indirmiş olduğum resmi atıyorum. Şurada kalan bir şey var. Şunu silelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir resim var. Şunu şöyle arkada büyütüyorum. İndirir resmin kalitesine dikkat edin. Zaten YouTube'da küçüleceği için kalitesinin çok da öyle yüksek olmasına gerek yok ama işlem yapmanız için yine de kaliteli bir fotoğraf indirmeye özen gösterin. Arka planımız tamam. Arka planın üzerine laptopun fotoğrafını atıyorum. Arka planı silinmiş halde önceden hazırlamış olduğum laptop. Buradan ayarlamasını yapıyoruz. Sağa sola çevirmesini yapıyoruz. Bu şekilde getirip şuraya koyuyoruz. Bunu koyduktan sonra artık aslında temel olarak hazır gibi görünüyor. Küçük resmimiz. Arka planımız tamam. Ana temamız tamam. Şuradan geliyoruz, bir metin atalım. Metinlere geldiğinizde burada gördüğünüz gibi farklı farklı metinlerimiz bulunmakta. Pro versiyonunda olanlar da var ama yani Pro versiyonunu almanıza gerek yok. Şöyle bir yazı stili varmış. Şuradan şunu seçtim. Boyutu çok büyük. Küçültüyoruz. Şuradan üzerine tıklayarak istediğiniz yazıyı da yazabilirsiniz. Şu an gösterdiğimiz için yazmaya gerek yok. Şuradan mesela işte yazdık. İnceleme yaptığınız ürünün ismi, markası veya farklı bir şey yazacaksanız şu şekilde yazıp bırakabilirsiniz. Veya bunları ayırabilirsiniz. Alttaki yazıyı istemiyorsanız seçip delete tuşuna basarak silebilirsiniz. Ardından işte level up diye önceden hazırlanmış şablon var. Burada da gördüğünüz gibi yine boyutu çok büyük. Küçültüyoruz. Mesela bu defa da alttakini kullanalım. Yukarıdakini seçiyoruz. Delete'e basarak seçip delete'e basıp siliyoruz. Hatta örnek olması açısından şunu bir silip Kendimiz bir şey yazalım. Gördüğünüz gibi küçültüp büyüterek buraya istediğimiz şekilde ayarlamasını yapabiliriz. Veya farklı bir şey de yapmak istediğiniz zaman marka kısmı zaten premium olarak geçiyor burası. Yüklemeler, atmış olduğunuz resimler burada görünüyor. Çizim yapabilirsiniz üzerinde. İstediğiniz gibi çizimler yapabilirsiniz. Ancak zaten temel olarak şunu bir geri alalım. Temel olarak aslında bizim şu anda gördüğünüz gibi kapak fotoğrafımız hazır. Bu şekilde üzerine kendi istediğiniz şekilde düzenlemeler yaparak kapak fotoğrafınızı çok basit bir şekilde birkaç dakikada ayarlayabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. Aşağıdan videoya beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.